Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Eren Ceylan. Bugün yeni bir oyun videosuyla daha sizlerin karşısındayım. Efendim bugün Holdfast Nations at War oynuyoruz. Oyunu kısaca sizlere özetlemem gerekirse arkadaşlar, bu oyun Battlefield'ın Napolyon çağı döneminde geçen hali diyebilirim. Şu anda İngilizlere hizmet ediyoruz ve Ruslara karşı galibiyet almaya çalışıyoruz. Elimde hem yakın dövüş hem de uzaktan insanlara vurabileceğim bir silah bulunmakta kardeşim. Kolay gelsin. Allah kurtarsın kardeşim. Şu anda Rusları tokatlayıp savaşı kazanma niyetindeyiz. Bak şurada bir tane Ruski var. Ruski gel. Oha! Oy, birini indirdim. Kaç. Kaç kaç kaç. Lan hayırdır lan? Oğlum bizim çocuğu tekte buldular lan. Lan. Abi hemen beni tokatladılar. Oyunda çok iyi oynayan insanlar var. Biz daha acemiyiz. Yeni girdiğimizden dolayı yakın dövüşte çok iyi değilim ama uzaktan avlayamayacağımız insan yok. Canınızı sıkmayın. Aa, Çağan diye birini gördüm. Türkler de oyunu bolca oynuyor galiba. Oyunda Osmanlı'nın falan da olduğunu biliyorum ama şu an öyle bir haritada değilim. Şu anda İngilizler ve Ruslar var sadece. Oyunu ben daha öncesinde biraz oynamıştım. M'ye bastığımda bu arada sınıfımı değiştirebiliyorum. Şu anki sınıfım kalsın. Oyunu daha öncesinde bir böyle 50 dakika falan oynamışlığım var 3-4 ay önce. Ama çok fazla bir şey hatırlamıyorum. Şimdi gidip Ruskilerin canını okuyacağız. Bak şurada atlılar çok güzel gözüküyor ya. Atlı agalar harbiden güzel gözüküyor da bakalım ben de bir atlı alabiliyor muyum ya? Hani nasıl alabiliyoruz lan atlı acaba? Bak tipimizi falan da değiştirebiliyoruz. Şu an 87'ye 77 kazanıyoruz. Alışık değiliz genelde kazanmaya, biliyorsunuz. Q'yle adam gösterebiliyor muyum lan Battlefield'daki gibi? Galiba gösteremiyoruz. Burada bizim agalar savaşıyor. Ben de bir gideyim. Bakın sudan yüzerek gitsem iyi olacak. Köprüde genelde vuruyorlar. Bizden insanların ne yaptığını tam olarak anlamıyorum. Bazıları gidip müzik falan çalıyor. Savaşmakla zerre alakası olmayan insanlar var bazen. Adam savaşmıyor, sadece müzik falan çalıyor. Bu arada bu galiba ölüm kalım savaşı. Yani en fazla adam öldüren takım kazanacak galiba. Bayrak falan şu an göremedim çünkü. Galiba ölüm kalım şeyi olacak bu. Var mı lan içeride falan adam? Başka bir silahım var mı? Benim başka bir silahım yok değil mi? Aha. Hacı. Şu bizden değil mi bu? <laughs> Hangisi bizden hangisi değil? Yenile yenile dur. Ateşli silah moduna geç. R'ye bas. Mermi şey yap. Lan lan adam geliyor. Kurtarın lan beni oğlum ya. Oğlum kurtarsanıza ya. <laughs> Yanımdaki adam da sıyrıldı kaçtı ya. Oyunda acemiyim. Daha doğru düzgün bir şey bilmediğimden dolayı biraz sıkıntı yaşıyoruz ama muhafız alayım bir tane. Hatta humbaracı alayım. Humbaracı bomba da atar diye düşünüyorum. Başka cerrah var. Marangoz var. Roketçi ne lan? Başka neler var? Başka da çok bir şey yok. Humbaracı bir deneyeceğim bakalım. Bir humbaracımızı bir alalım. Belki bomba bomba bir şey atıyoruzdur. Humbaracılarla neler yapacağız göreceğiz. Oyunda bir müzik konusunda bir eksiklik var. Müzik. Çok fazla müzik yok. Müzik hatta hiç yok galiba. Şu ana kadar müzik duymadım.
Müzik olsa biraz daha güzel olacak aslında. Şu üsleri mi ele geçirmeye çalışıyoruz aslında tam olarak anlamadım. Galiba bu direkt ölüm kalım savaşı ya. Yani şey gibi değil. Bayrak kapmaca falan bunda yok galiba. Ya tabii o modlar da var. Ben oynadığımda o modlar vardı. Ben 3-4 ay önce oynadığımı hatırlıyorum çünkü bayrak kapmacalı şey. Bunda galiba direkt ölüm kalım şeyi. Şurayı kapat. Kapıyı kapat kardeşim. Her önüne geçen girmesin. Şurayı da kapat. Var mı kardeşim düşman? Ulan atı öldürmüşler. Eğer <laughs> yukarıda kalmış. Lan ya. Bak bak. Adamlar şurada. Aha şöyle de tutabiliyoruz. Heh, tamam. Bu bakış açısı daha iyi benim için. Çünkü ben yakın dövüş modunda değilim. Nasıl eğiliyoruz lan? Lan oğlum kafama bomba. Lan bir durun, bir oyunu öğrenmeye çalışıyorum. Hemen kafama bomba attılar ya. Allah Allah. Bir durun kardeşim ya. Ben bir oyunu öğrenmeye çalışıyorum. Dur. Hareketler. Teslim oluyorum böyle. Lan oğlum bu ne? <laughs> Lan dur lan, silahımı ver lan elime. Lan elime silahımı ver. Hacı. <laughs> Şimdi teslim ol işaretini yapayım. Lan vurma lan oğlum, teslim oldum ben. Ben teslim oldum. Bana vurma. Vurma vurma. Dur. Kanka bana vurma dur. Silahımı nasıl geri alacağım? Silahımı nasıl geri alacağım? Aga selamünaleyküm. C ile şey yapıyoruz. Bak bu beni öldürecek bu. Oğlum bana silah lazım. Heh. Gel lan şimdi. Gel bakayım gel. Şu atlı. Gel lan. Oğlum nasıl ölmedi lan o herif? Gel gel. Gel bakayım gel. Şu ata ben binebiliyor mu? Lan atı niye öldürdün? Atı niye öldürdün atı? Ben binecektim ya. Allah Allah. Şunu bir hemen mermisini geri sokalım kardeşim. Vallahi hocam daha doğru düzgün bir şey yapamadan ne olduğunu bile anlayamadık ya. Bu şey gibi Warband'ın Napolyon Savaşları DLC'si var ya. Aynı o. Vallahi aynı o. Harbi aynı o. Ben birkaç adam öldürsem mutlu olacağım da. Bir tane adam öldürdüm daha ondan sonra daha siftahı açamadık. Vallahi kardeşim mutlu olacağız ama bizim mutlu olmamızı istemiyor oyun. Kardeşim şu kapısız yerden mi çıktın ya? Kapıları kapatalım ya. Geri kapat. Medeni olacaksın biraz. Bombacılar falan var. Ben daha onları hiç humbaracı oldum. Benim elimde bomba yok mu? Ben nasıl humbaracıyım ya? Yumruk aldım, silah aldım. Ne oluyor şimdi bu? R'ye basınca bir şey değişiyor mu? R'ye basma şeyi var da neyse. <laughs> Bilmiyorum vallahi şu an yüzerek bir karşıya geçelim. Bak oraya bomba bomba atıyorlar. Şu an en iyi ya hiç yoktan bizim takım kazanıyor en azından yani. Bunun bilinci içerisindeyiz. Suyun altına falan girebiliyoruz mu? En azından ben kötü olsam da takım kazanıyor. Burada falan spawn oluyor bunlar. Ben hiç burada spawn olamadım daha şu ana kadar.
Abi vurdum da niye ölmedi ya? Lan adam geldi hemen ağzıma sıçtı. Hayırdır lan sana? Aa, ileri mevkilerde spawn olabiliyoruz. Tamam, ileri mevkide spawn olalım kardeşim. Biz niye orada spawn olmuyoruz ki? Ben niye eşek gibi en geride spawn oluyorum hep? Gidelim ileri mevkide çatışmanın asıl noktalarında spawn olalım ya. Gelsinler oğlum. Bekleyin lan oğlum. Oyunu kavrayacağım birazdan. Hacı selamun aleyküm. Kolay gelsin. Oğlum bu asıl savaş buradaymış lan. Haritaya bakın, adam dolu. Asıl olay buradaymış. Ne hayırdır lan? Hayırdır lan? Oğlum kime şekil? Aha vallahi öldürdüm. Adam öldürdüm. Gördünüz. Hayırdır lan? Hayırdır lan? Hayırdır siz? Kime şekil yapıyorsunuz lan siz? Oğlum herkes haddini bilecek ha. Herkes haddini hududunu bilecek kardeşim. Aga. Aga şurada adamlar var. Bir el atın, bir şey yapın. Oğlum <laughs> adam burada. <laughs> Adam burada kardeşim siper kazıyor ya. Kazmıyor daha doğrusu, yapıyor şu an. Lan yiğidim. Yiğidim dur, yanındayız. Ananı. Lan oğlum nasıl savunuyoruz ya? Sağ tıkla şeydeki gibi. Mount and Blade'deki gibi 4 tane şey var galiba, ona göre savunma yapmamız gerekecek. Abi saldırı bize göre değil. Millet arkalarız anca biz. Aha. Hacı neredeler? Kanka, kanka korkma, gel savaşa gel. Oğlum tipe bak lan. Lan hayırdır lan? Gel oğlum gel. Savaşa gel. Savaşa gelin oğlum. Usta adam top var lan burada. Ver bakayım top ver. Gülle. Usta ben buraya gülle şey yapayım. Bir. Ha. Gülleyi böyle atamıyoruz mu ya? Lan elimde gülle taşı. Dur lan dur oğlum, ben yerleştireceğim gülle. Sen canını sıkma. Ha. Koydum. Dur lan bir tur kardeş oynasın ya. <laughs> Bir tur kardeş. Lan oğlum bu gülleyi geri bırak ya. Lan oğlum ben bu gülleyi ne yapacağım? Elimde kaldı. Silahımı yeri verdim. Aa benim canım bu arada azmış lan. Ben ne, mermi mi yedim acaba? Benim canım az. Hayırdır lan? Vallahi öldürdüm birini. Birini daha indirdim. Herkes haddini hududunu bilecek. Kardeşim yenile şu mermi koy. Oğlum bu silahlar da ne bok gibi ya. Eski silahlar neymiş bu? 2 saat doldur. Şey yap. Biz 3'e 6 gidiyoruz şu an. Bence yeni olmamıza rağmen fena değiliz. Ben fena olmadığımızı düşünüyorum. Lan oğlum mermiyi yerleştirmedin mi? <laughs> Lan oğlum yakında atlı var. Adam geliyor lan oğlum. Koruyun beni. Beni koru. Beni koru. Beni koru.
Hayır. Gel lan gel. Gel lan. Gel oğlum sen adam mısın lan? Beni iyileştirdi bir. Allah razı olsun. Allah tuttuğun altın etsin kardeşim benim. Adamsın. Çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Aha bak şurada bir adam var. Kardeşinizi koruyun bak. Ben daha low'um, daha yeni geldim, bu ortamlara alışık değiliz. Siz biliyorsunuz tabii de biz acemiyiz daha, garibanız. Koruyun bizi kardeşim. Çekil çekil. Çekil önden gidelim. Çekil aslanım çekil. Hayırdır lan? Oo, birini daha aldım. İşte bu. Kaç. Aga. Aga kurtar beni aga. Aga arkamdan geliyorlar. Atış desteği verin. Koruma ateşi aç. Koruma ateşi aç. Geliyorlar, arkadan gelenler var. Arkadan gelenler var kardeşim. Gelin lan. Bu mermi adam olun lan. Mermim var ha. Lan kim vurdu beni? Kimin vurduğunu da gösterse keşke. Dur bakayım, karakter değiştiremiyoruz mu ya? Ben bu mevkiyi sevdim. Karakterin tipini değiştirebiliyoruz. Ha, bunun için DLC gerekiyor. Birinci silah seçimi. Lan gümüşle mümüşle açılıyormuş. Tamam, önemsiz. Çıkar beni kardeşim. Kaça kaç gidiyoruz? 4'e 7. Artıya çıkacağım. Ben bu takıma zarar verdirdi dedirtmem. Ben bize bu takıma zarar verdirdi dedirtmem. Aa, chatte bu arada Türkçe şeyler var. Türkçe yazılar falan geçiyor. Adam bir alay mı arıyorsun falan demiş. Lan ben niye şeyde başladım? İleri mevkide başlayacağım ben. Beni ileri mevkiye alın. İleri, ben gerici adam değilim ya. Ben ileriye gideceğiz kardeşim biz. Biz bu millete çok büyük hizmetler yapmış bir insanız. Ona göre herkes bizi bilsin. Biz ilerideki hattı kaybettik mi acaba? Daha fazla ileri mevki vardı sanki. Sanki daha fazla ileri mevki vardı. Ama Ruskilere çakıyoruz gibi ha. Oğlum hayırdır la Ruskiler. Adam olacaksınız ha. Kanka nerede bizim çocuklar, nerede? Bizim daha çok adam vardı sanki. Ben sanki ileri mevkiden atıldım ya. <laughs> Ben sanki ileri mevkiden atıldım. Ben artık şu an geride doğuyorum ya. Ya da o ileri mevkiyi mi kaybettik? Haritayı neyle görebilirim? V başka bir şey. C başka bir şey. X ile silahı değiştiriyoruz. Z ile bir bok yapılmıyor. N ne işe yarıyor ne? Ö öyle bir şey yapılıyor mu? Yapılmıyor. Böyle devam. Kanka geldim. Geldim. Millet çok korkak oynuyor. Herkes benim gibi baba yiğit değil ki. Hocam şurada bir topumuz vardı. O ne oldu ya? Bizim top gitti. Top parçalamışlar. Herkes bizim gibi baba yiğit değil oğlum. Geride geride oynuyorlar. Biz korkmayız. Bak şurada oturacağım ben. Ha. Ha, az dinleyelim ya. Dur lan dur, bana sıkacak. Lan oğlum hayırdır lan? Aha vallahi vurdum. <laughs> Biz neyiz böyle ya? Burada ne var? Buradan bir şey alınabiliyor mu? Koy koy. Sör. Sör korkma sör. Kendine gel. Kendine gel korkma. <laughs> Lan adamın ağzına sıçtılar.
Ananı avradını. Kaç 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 kaç, adam pusmuş oraya. Alçağa bak. Aga adam geliyor aga, orada pusucu bir şerefsiz var. Ona şey yapın, dikkat edin. Ona dikkat edin bak, orada bir tane alçak var. Orada bir tane alçak var, ona dikkat edin bak, o tehlikeli bir adam. Hayırdır lan? Gösterin lan kendinizi. Siz bizi boş adam mı zannettiniz ha? Gösterin lan kendinizi. Reis. Nasıl ölmedi? Geldim, yardıma geldim. Vallahi öldürdüm kaçtım. Öldürdüm kaçtım. Kaçarım. Aç kapıyı aç. Lan kapıyı. <laughs> Kapı açık da ben giremiyorum ki. Kardeşim daha ileri bir mevki. Heh, daha en ileri mevki. Kardeşim bize bunlar lazım. En ileriler layığız oğlum. Bu takımın bizim gibi bir adama ihtiyacı var. Geldik geldik gençler, canınızı sıkmayın. Önemli birlikler geri geldi. Ata binebiliyor mu ya? At ne haber? Biniliyor mu lan? Bence atlı ayrı bir birlik var, onu açmamız lazım. Ki öyle binebilelim. Hayırdır lan? Ana, atlı geliyor, atlı geliyor, atlı geliyor, atlı geliyor. Kardeşim o atlıyı bir şey yapın ya. Onu bir halledin. Son 1 dakika 50 saniye kaldı bu arada ve şu an Ruskilere koyuyoruz. Ya oğlum benim olduğum takım kaybetmez. Kaç. At korktu bu arada mermi sıkınca. Ya da o adam atı vurdu. <laughs> İkisinden birisi. Aga şu tarafta adam var, bir destek. Takviye. Bir takviye yol gönderin bana. Adam fake make atıyor ha. Gel bakayım gel. Normalde müzik çalan adam vurulmaz da kill lazım diye sıkayım dedim, ölmedi ya. Kanka hoş geldin. Hoş geldin kanka. Şu atları bir susturun ya. Çok konuşuyor bu atlar ha. Aha aldım, birini daha aldım. Vallahi aldım. Vallahi billahi aldım. 7'ye 8. 7 vurmuşum, 8 ölmüşüm abi yeni bir oyuncuya göre. Ben şu an 3 ayardan sonra ilk defa oynuyorum ki daha öncesinde sadece bir kere oynamışım bu oyunu. 7'ye 8 var. Negatif skorla bitirmeden tamamlarsam süper. Şu an iyi. Negatif skorla bitirmezsem süper olacak. Gel la gel. Oğlum gelin lan. Eğimime çıkamazsınız oğlum siz. Atlı geldi beni vurdu. Atlı geldi beni vurdu. Ulan orada şebeklik yapıyordum. Hiç atlıyı düşünemedim ben. Ben orada şebeklik yapıyordum ya. Atların eğerleri niye yukarıda kalıyor abi? Ben oynadığım zaman bu arada at yoktu oyunda. Bunu yeni eklemişler bence. Ben o ilk 3 belki daha fazla olmuştur ya. Çok daha fazla olmuş olabilir bu arada. Yani o zamanlar yoktu abi at mat. At mat yoktu o zamanlar. Yeni eklenmiş. Gençler geldim. Çıkın bakayım karşıma çıkın ya. Silahımı bir deneyeyim bakalım. Çık bakayım oğlum, orada pusmayın lan.
Kim o? Atlılar. Atlılara saygı duymam. Ya ama bir dur ya. Sipere pusmuşsun ya. Camper ya. Vallahi camper ya. Evet, koyduk. Nasıl koyduk Rusları? Nasıl koyduk? Alın lan size. Çerez. Ne, çete nasıl yazı yazıyoruz? Çerez. Mayonez. <laughs> Hemen oyuna hemen bir puşluğumuzu getirelim kardeşim. <laughs> Evet. Böyle bir oyun arkadaşlar. Holdfast. Bir Battlefield aksiyonu yok. Böyle bir sürekli oradan oraya vurdum kırdım döndüm şey yok. Mermi sık yenile kardeşim, kafana göre takıldın. Biraz daha serin, sakin kanlı geçen bir oyun Holdfast. Siz de isterseniz oyunu oynayabilirsiniz. Videosunun daha fazla gelmesini istiyorsanız efendim bu oyunun yorumlarda fikirlerinizi de belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.